Selamlar. Bugün İstanbul Reşadiye'de çok butik ve güzel bir sitenin tanıtımını yapacağım size. Ee, burası Reşadiye'de Zen konutları. Ee, burası bildiğimiz Zen felsefesine göre tasarlanmış doğal taşlar, doğal ahşaplar ve doğal bambu malzemelerle bezenmiş çok hoş bir site. Butik bir site burası. Toplam dokuz villadan oluşuyor. Her bir villamız aşağı yukarı iki yüz altı metrekare net alan ve yetmiş metrekarelik teras alanından oluşuyor. Toplam iki yüz yetmiş altı metrekarelik alanları var. Şimdi size bu villalardan bir tanesini beraber gez-, gezdireceğim. Lütfen beni takip edin. Villalarımızın girişinden başlıyoruz beraber. Bunlar ters, e, dupleks olarak dizayn edilmiş evler. E, üst katlarında ana yatak odalarını, alt katlarında ise salon ve genel günlük yaşam alanlarını göreceğiz. Şimdi giriş bölümüne gidiyoruz. Gördüğünüz gibi her tarafta doğal taşlarımız var ve bambularla bezenmiş. Evet, evimizin girişine doğru yaklaşıyoruz. Burada genişçe bir giriş kapımız var ve çok hoş bir antre bizi karşılıyor. Ee, antreye açılan bir ebeveyn yatak odamız, bir genel banyomuz ve diğer bir ikinci odamız mevcut. Ayrıca antrede arka tarafımızda çok hoş yapılmış hem kombi ve ısıtma ünitelerini saklayan hem de ufak bir portmanto içeren bir, e, ahşap bölümümüz var. Solumuzda genel banyo olduğundan bahsetmiştik. Şimdi ana yatak odamıza geçelim. Sol tarafta bir banyo alanımız var. Ebeveyn banyosu burası. Lütfen gelelim. Bu geniş yatak odasında tercihen bu bölüme büyük boy bir çift kişilik yatağımızı, o bölüme gerekirse gardırobumuzu koyduktan sonra burada da sabah kahvemizi yudumlayabileceğimiz çok hoş ve çok trankil bir alanımız var. Yeşillikler içerisinde ve kuş sesleriyle sabaha karşılayabileceğiniz çok hoş bir ortam burası.
Antremizden demin gösterdiğimiz ortak tuvaletimizin yanından içeri giriyoruz. Ve burada içinde kendi gardırop alanı olan, e, bu biraz Japon evlerini andıran kayan ahşap kapılar, buzlu camlar e, şeklinde tasarlanmış e, ve içinden banyoya geçilen bir alanımız var. İsterseniz misafirlerimize banyoyu gösterelim. Bu odamızın da önünde girişe açılan çok güzel büyük bir verandamız var. Artık balkon diyemeyeceğim, veranda boyutunda çünkü. İsterseniz sizi oraya alalım ve bu şekilde arka bahçemizi de görmüş olalım. Burada gayet güzel bir arka bahçemiz var. Arzu edilirse buraya tek veya çift kulvarlı bir yüzme havuzu da eklenebilecek boyuta sahip. Aynı zamanda da girişten tekrar direkt bahçeye inmek isteyenler için de bir demir merdivenimiz var. Evet, bu odamızdan şimdi yavaş yavaş dışarı çıkıyoruz. Ve bu evin özelliklerinden biri olan diğer odayı göstereceğim. Ve bu şekilde bu katta görmüş olduğunuz üzere bir genel banyo, e, tuvaletimiz ve üç tane yatak odamız var. Bu değişik bir yatak odası. Gelin hep beraber inceleyelim. Bu yatak odasında enteresan bir şekilde çelik konstrüksiyon ve camdan yapılmış olan bir asma katımız var. Ee, sitenin bazı sakinleri burayı yatak odası şeklinde düzenlemeyi tercih ediyorlar. Bazıları da alt tarafa yatak odasını yapıp üst tarafı bir çalışma ve dinlenme köşesi olarak tasarlıyorlar. Bu odamız yaklaşık on altı metrekare büyüklüğünde olup evin en değişik odalarından bir tanesidir. Her şeyin başlangıç noktası olan antreden şimdi hep beraber alt kata iniyoruz. Genel yaşam alanını göreceğiz.
Alt katımızda çok büyük bir açık mutfak ve yaşam alanı ile beraber bir büyük banyomuz ve ayrıca e, dördüncü bir odamız daha var. Burada gördüğünüz gibi geniş adalı bir mutfağımız var. Koryan tezgahlar ve ahşap malzemelerle yapılmış olan bu mutfak her türlü yiyecek ihtiyacınız için tasarlanmış durumda. Granit evyemiz, beş ocaklı doksan santimlik ocağımız ve doksan santimlik davlumbazımız var. Bu bölümden devam ettiğimiz zaman ana yaşam alanımızda çok büyük ihtimalle bir televizyon ünitesi ve bir kanepe ile kullanılacak olan ana yaşam alanındayız. Bu bölümdense içeriye geçiyoruz ve burada alt katın tek yatak odası olan odamız var. Bu odada da direkt bahçeye çıkış, aynı zamanda doğal taşlarla döşenmiş olan bir duvara bakan penceremizle evin zen havasını hep beraber yaşıyoruz. Buradan arzu edilirse de direkt bahçeye çıkış ve orada bir gölge alanda bir oturma alanı yerleştirilebilir. Şimdi sizi bu alanın son bölümüne alıyorum. Son bölümümüz ise genelde rastladığımızdan çok daha büyük bir banyo alanı. Burası küvet alanımız. Burada çok büyük bir duşakabin alanımız, çok ferah. Asma klozetimiz ve çok hoş dizayn edilmiş, tam zen felsefesine uygun bir lavabo alanımız var. Evet, banyomuzu gördükten sonra tekrar ana yaşam alanımızdan bahçeye çıkışı gösteriyorum size. Sağ tarafında gayet düzgün bir barbekü alanımız var. Bacası var yukarı çıkan. Ve buradan demin bahsettiğim bahçeye çıkıyoruz. Bahçe alanımız yaklaşık üç yüz metrekare ön alan var. Ve buraya iki ya da tek kulvarlı bir e, yüzme havuzunu yerleştirebileceğini konuşmuştuk. Yine ağaçların içerisinde yemyeşil bir ortamdayız. Bu şekilde turumuzun sonuna geliyoruz. Tekrar başladığımız noktada turumuzu bitiriyoruz. Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımız için de sizleri bekliyorum. Hoşça kalın.